Ne kadar geride kaza var? Bunlar hesap edilecek. Ölmeden evvel başka fuzuli işlerle uğraşmadan evinin, çoluk çocuğunun geçimini temin edecek kadar zaruretle meşgul olacak. Bunun dışındaki bütün kalan vakitlerini kaza namazlarını bitirmeye sarf edecek. Ben 30 senelik kaza borcum var. Şimdi yeni tevbe ettim. Namaza başladım. Nasıl olacak? 30 senenin de kazası üzerine kalmış. Bunları tek tek hesap edeceksin, kılacaksın. Kılıyorum. Ne kadar? Günde bir günlük. Zaten şu anda günde bir günlük kaza kalana bile kılana madalya takıyorlar ya. Ay sen bir günlük kılıyorsun he maşallah falan. 5'e 5 katıyorsun. Ulan zaten kazayı bırakmış, borçlu da. Adam borcunu ödüyor, bu da sadaka verdi zannediyor. <laughs> Ya borç. Ondan sonra bir günlük. Ne bir günlük ya? Bir günün farzları kaç rekat? 17. 17 dakika desin, 20 dakika. Abdestin hazırsa zaten normal namazı kıldıktan sonra. 20 dakika. Bir günlük kaza kılabiliyorsun. Kaç tane 20 var bir günde? Ondan sonra ne yapıyorsun? Filmlere bir saat. Maça 2 saat. Ondan sonra açık oturuma bir saat. Milletin televizyon başında durduğu, biraz internet televizyonu düşürdü biraz. Evvelce bazıları 8 saat televizyon izleyenler vardı. 8 saat. İşe gider gibi. Şimdi bilmiyorum, internet herhalde 8 saat olmuştur. Çünkü devamlı cebinde. Efendim, televizyonda bir iki saat bilmiyorum, bakıyor mular, bakmıyor mular? Allah kurtarsın. Ondan sonra adama soruyorsun, kazan var mı? Var. 30 senelik. Namaz kılmaya başlamış, tevbe etmiş. Sen de memnun kalıyorsun tabii, teşekkür yapıyorsun. Övgüde bulunuyorsun, Allah kabul etsin, aman bırakma kardeşim falan. Tamam. Kaza kılıyorsun, kılıyorsun ama her günde bir günlük kaza kılıyorum. Maşallah sen. Ne maşallah ya. O ahirette ne zoppa yiyecek biliyor musun sen o ne zoppa yiyecek? Niye? Zaruri uyuması, zaruri kazanması, zaruri yemesi içmesi, abdest bozması, zarurinin dışında o adamın, o kadının hiçbir şeyle uğraşması caiz değil. Kaza namazları dururken.
Hicri miladi fark ediyor mu hocam?
Fark etmiyor. Çünkü hicri miladi neye göre fark edecek?
Zekatlı oluyor.
Yok, gün belli. Gün belli. Senin hicri zaten sene hesabı Ha, sen diyorsun ki kazanın günü, kazanın günü. Tabii ki hicri canım. Çünkü Allah indinde yaş da ona göre. Anladın mı? Ben şimdi kaç yaşındayım? 61'i bitirdim. 62'den gün alıyorum. Benim şimdi gerideki bütün zekat hesabım da ona göre. Namaz Allah muhafaza kazam olsaydı da ona göreydi. Yani hicri hesapta senin günün var. O kadar gün yaşamışsın. O kadar gün 5 vakitten kaza borcun var. Onu doğru sordun. Tamam. Yaşadığın gün. Dolayısıyla o hesap aynı. Günde aynı günü tutar. Yani gün değişmez. Sene değişiyor oluyor ama gün aynı gün. Anladın mı? Dolayısıyla o gün başı 5 vakit namaz borcun var. Bunu kılacaksın. Ondan sonra fuzuli iş yapmayacaksın, her işi terk edeceksin. Benim öyle milletten ha ha hi yapma vaktim yok. Çok zaruret. Nasılsın, iyi misin? Sıla-i rahim, akrabayı aramak, sormak, bilmem ne. Anne nasılsın, baba iyi misin? Hanımından zaten zaruri işlerinde var. Hanımdır bu, eşindir, çocuğundur. Bunlarla ilgilenmek zorundasın. Ama bunların bir ölçüsü olmalı. Bir insan günde bir saat kaza namazı kılamaz mı ya? Bir saat nedir? Bir saatte efendim 3 günlük kılarsın. 5 günlük kılarsın. 30 senelik kazayı 10 senede kılan gördüm. Daha da az kılan gördüm yani. 30 senelik, 40 senelik kazayı birkaç senede kılan gördüm. Alınları secde yapmaktan nasır bağlamıştı. Burasında adamın nasır vardı Ali dayının. Rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Ama 40 senelik namaz kazası vardı. Nasıl dönmüştü? Nasıl ağlıyordu hüngür hüngür? Bir insan ben nasıl namazı kazaya bıraktım? Kaza borcum varken Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağım? Kabrin azabının tümü abdestten, namazdan sorulacak ya. Bu namaz işi kolay bir şey midir?